Bu dersimizi deistlere yapacağız. Üstadımız deizmin bel kemiğini kırmış. Şimdi bu konuya ait bir delili birlikte mütalaa edelim. Üstadımız şöyle diyor. Bir zatın cevahirle, zîkıymet eşya ile dolu hazinelerini açıp halka göstermek ve arz etmekle o zatın kudretini, zenginliğini, saltanatını ilan etmek için ancak o zatın müsaadesiyle ve iradesiyle emir ve tayin edilmiş bir memur lazımdır. İşte o memur Resul'dür. Bir zat düşünüyoruz. Son derece zengin ve hazineler sahibi. Hazinelerinde her türlü mücevher ve kıymetli eşya var. Bu zat zenginliğini, kudretini ve saltanatını halka göstermek istiyor. Bu maksatla da hazinelerini açıp halkı seyir ve temaşaya davet ediyor. Bu zatın hazinelerini açmasının tek sebebi kendi kudret ve zenginliğini göstermek istemesi ve saltanatının haşmetini izhar etmeyi arzu etmesi. Hazinelerdeki cevherler sadece bu maksada hizmet etmek için var. Yani hazineler sahibi bu zengin zat istiyor ki cevherlere bakanlar manayı harfiyle baksın, manayı ismiyle değil. Yani bakan baktığı cevher de onun kudretini, zenginliğini ve saltanatının haşmetini görsün. Cevherin zahiri güzelliğinde takılıp kalmasın. Şimdi sorumuz şu. Mezkur maksatlar için hazinelerini halka arz eden bu zat, halkın nazarını cevherlerin zahiri güzelliğinden kendine çevirmek için ne yapmalı? El cevap, hazinelerin başına bir memur atamalı. O memur hazineleri gezen ahaliye o zatın kudretini, zenginliğini, saltanatını anlatmalı. Ahalinin nazarını cevherlerden çekip ona celbetmeli. Cevherlerdeki kıymet ve nakışları o zatın zenginliğine delil yapmalı. Ancak bu şekilde hazinelerin açılmasındaki hikmet tahakkuk edip maksat hasıl olur.
Yoksa hazineleri gezen ahali cevherlerin zahiri güzelliğinde takılıp kalır, ne o zatın güzelliğini, ne kudretinin büyüklüğünü ve ne de saltanatının haşmetini düşünür. Aynen bunun gibi Sultan-ı ezel ve ebed olan Allahu Teala da murad etti ki ahali zatının kemalini görsün, kudretinin büyüklüğünü, zenginliğinin genişliğini, saltanatının haşmetini ve zatına ait diğer kemali temaşa etsin. İşte bu sebeple şu alemi icat etti ve gizli hazinelerini açıp halkı seyir ve temaşaya davet etti. Adeta her bir masnu'u Esma-i Hüsna'sının bir hazinesi yaptı. O varlık ilahi isimlere ayna olmakla kıymet kazandı ve neredeyse bir cevher oldu. Lakin insanlar o cevherlerin zahiri süsünde takılıp kaldı. Halbuki bu cevherler zatları için değil, delaletleri için yaratılmıştı. Bunlara manay ismiyle değil, manay harfiyle bakmak gerekiyordu. Ne güzel demeye bedel, ne güzel yapılmış demek gerekiyordu. Lakin cevherlere bakanlar işin hakikatini kaybetti, cevherlerin süsünde boğulup kaldı. Şimdi sorumuz şu: her bir mahluku Esma-i Hüsna'sının gizli bir hazinesi yapan Allahu Teala halkın nazarını kendine celbetmek için ne yapacak? El cevap, Resuller gönderecek. O Resuller hazinelerdeki cevherleri onun kudretine, zenginliğine, saltanatına ve diğer şuunatına delil yapacak. Eşyaya manayı harfiyle bakmayı öğretecek. Fiilden faile, sanattan sanatkara, eserden müessire, isimden müsemmaya, sıfattan mevsufa geçmeyi ders verecek ve hakeza. Eğer bu olmazsa şu dünya sergisinin açılmasının ve cevherlerin teşhirinin bir kıymeti kalmaz ve hikmeti kaybolur. Murad olan maksatlar tahakkuk etmez. Hikmet abesiyete, icat israfa inkılap eder. Elbette Allahu Teala hikmetini abesiyete ve icadını israfa çevirmeyecek. Bunun için de Resuller gönderecek ve göndermiştir de. Allah'a emanet olun.